Benim adım Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Baba, ben buraya böyle mi gelecektim baba? Baba ben seni böyle mi gönderdim?
Benim adım Fethi Sekin. 43 yaşındayım. Memleket Elazığ. Dün İzmir Adliyesi'nin önünde görevdeydim yine.
Trafik polisiyim.
O iblisleri arabanın içinde gördüm. Alçaklıkları gelişlerinden belliydi.
Dur dedim, durmadılar.
Önce biri indi, sonra diğeri.
Başladılar kurşun sıkmaya.
Dedim ki, kurşunum bitene kadar size dünyayı dar ederim. Ettim de.
Kalleşlerin peşine düştüm.
Onlar sıktı, ben sıktım.
Gözüm bir şarjörde, bir de bizim çocuklarda.
Bizimkiler yetişene kadar.
Dayandım, dayandım.
Derken kurşunum bitti. Sonuncuyu sıktım.
Sonra tetik boşa düştü.
Bir ses, ince bir çizik gibi. Hainin kurşunu geldi, buldu beni. Düştüm.
Yine de sokmadık o iblisleri adliyeye.
Sonra bizim çocuklar geldi, vurdular o kalleşleri.
Beni aldılar, götürdüler. Bizim çocuklar eve gidelim dediler.
İyi de dedim. Benim kızlar açmaz ki kapıyı.
Tembihlemiştim. Aman açmayın kimseye diye.
Çaldılar kapıyı. Kızlar içeriden bağırdı.
Babam yok. Açmayın dedi kapıyı.
Bizimkiler mahcup.
Yavrum dediler. Biz babanın arkadaşıyız.
En büyüğü oğlan. Adı Tolunay. 16'sında.
Ortanca kızım Dila. O 15.
En küçük de Nisan. 8 yaşında daha.
İçeri girdik, hanım yok.
Bekledi bizimkiler.
Rabia geldi. Eşim, hayat arkadaşım. Çocuklarımın annesi.
Daha bir şey dememişlerdi, anladım.
Dediler ki yenge başın sağ olsun. Fethi tek başına durdu onlarca kurşunun önüne.
Sokmadı o kalleşleri adliyeye.
Son kurşununu atıncaya kadar çarpıştı.
Kahramanca şehit oldu. İşte o zaman yeniden doğdu.
Ben şehit polis memuru Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Ben Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Ben Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Sakın öldü demeyin. Ben dün bin kere yeniden doğdum.